Omuz eklemi önemli bir eklem. Aslında yük taşımıyor gibi gözükse de yük taşıyan bir eklem. Omuz eklemi içerisinde omuzun sağlamlığını oluşturan kaslar var. Burada 4 tane önemli kas var. Omuz kılıfını oluşturan. İşte bu kaslardaki yırtıklar daha sonra oluşacak kireçlenmeler ve omuz eklemindeki takım donmalara, hareket kısıtlıklarına sebep olabilir. Sonrasında fonksiyonlar bozulur ve omuz eklemi gibi çok hareketli bir eklemde hareketsiz ve ileride problem olacak şekilde fonksiyon kayıplarına sebep olabilir. O yüzden müdahalelerin erken olması gerekiyor. Eğer bu yırtıklar büyümüşse mutlaka dikilmesi gerekiyor. İşte dikilen bu yırtıklardan sonra gerek omuz fonksiyonları sağlandığı gibi aynı zamanda ileri dönemde uzun vadeli omuz eklemi sağlığı da oluşturulmuş oluyor. Lütfen omuz eklemi sağlığınıza önem veriniz.